Kahramanmaraş'ın gastronomi dünyasında köklü bir geçmişe sahip olan Hacı Milcan Et Lokantası, yeni şubesini hizmete açarak geleneksel tatlarını daha geniş kitlelerle buluşturmaya başladı. Yüzyılı aşkın süredir kuşaktan kuşağa aktarılan tariflerle hazırlanan özgün lezzetler artık daha modern bir atmosferde misafirlerini ağırlıyor. Yeni şube hem Kahramanmaraşlıların hem de şehri ziyaret eden gurme tutkunlarının ilgisini çekiyor. Özellikle kente özgü et yemeklerinin öne çıktığı menü, geleneksel mutfağın zenginliğini koruyarak sunuluyor.
Yeni yerimizi açtık çok şükür elhamdülillah. Çarşı bölgesini açtık. Özellikle de çarşıyı daha hareketli yapmak için. Bütün misafirlerimizi bekleriz. Daha nezih, daha güzel bir ortamda oturtturmak için menülerimizi çeşitlendirdik. Maraş'ın gastronomisine daha fazla şeyler katabilmek için herkesi bekliyoruz. Ee, bildiğiniz üzere bizim Hacı Milcan denildiği zaman patlıcan kebabı, paşa kebabı, yoğurtlu kebap bunlar meşhurdur. Aynı yemeklerimiz yine devam etmektedir. Evde bir önde ızgara çeşitlerimiz. Ek olarak e, hafta içleri öğle saatlerinde sulu yemek çıkartacağız. üç dört çeşit. Sulu yemek için de misafirlerimizi bekleriz. Çocuklarımız için özel hamburger menüsü yaptık. Onları bekleriz. Menümüzü yavaş yavaş çeşitlendireceğiz. Daha güzel, daha lezzetli sunumlarla beraber.
Hacı Milcan Et Lokantası yeni şubesiyle Kahramanmaraş'ın damak çatlatan tatlarını yaşatmaya ve tanıtmaya devam ediyor.